Uçan Halıyla Dünya Turu. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, Can adında meraklı bir çocuk varmış. Can, dünyayı keşfetmeyi çok istermiş. Her gün atlaslara bakıp, uzak diyarların hayallerini kurarmış. Bir gün, Can'ın dedesi ona eski bir halı vermiş. Bu halı sıradan bir halı değilmiş, uçabilen bir halıymış. Can, uçan halıya binip gökyüzüne yükselmiş. İlk durağı, masmavi denizi ve altın kumsallarıyla Mısır olmuş. Giza piramitlerini ve Sfenks'i görmüş, Nil nehrinde tekne turu yapmış. Mısır'dan sonra halı onu güneşli İtalya'ya götürmüş. Roma'da Kolezyum'u ve Vatikan'ı gezmiş, Venedik'te gondol turu yapmış. Can'ın macerası burada bitmemiş. Uçan halı onu Paris'e, Londra'ya, Moskova'ya, Pekin'e ve Tokyo'ya götürmüş. Her şehirde yeni insanlarla tanışmış, yeni lezzetler tatmış, yeni kültürler keşfetmiş. Can, dünya turu boyunca birçok macera yaşamış. Sahra çölünde fırtınaya yakalanmış, Himalayalarda tırmanış yapmış, Amazon yağmur ormanlarında keşfe çıkmış. Her maceradan ders almış ve kendini geliştirmiş. Uçan halı dünya turu bittiğinde Can bambaşka bir insan olmuş. Artık daha cesur, daha özgüvenli ve daha bilge bir çocukmuş. Dünyayı ve insanları daha iyi tanımış. Farklı kültürlere ve inançlara saygı duymayı öğrenmiş. Can, uçan halıya veda edip evine döndüğünde, tüm yaşadıklarını ailesine ve arkadaşlarına anlatmış. Onları da dünyayı keşfetmeye teşvik etmiş. Can'ın hikayesi, herkesin hayallerini gerçekleştirmesi için ilham kaynağı olmuş. Uçan halısı ile yeni diyarlara seyahatler yapmış, yeni insanlarla tanışmış ve yeni bilgiler edinmiş. Can'ın maceraları sonsuza dek devam etmiş.